Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Emanet dizisinin yüz yirmi bir bölümün fragmanı özeti olan yirmi iki Şubat Pazartesi tanıtımı yayına girdi. Emanet yeni bölüm fragmanı özeti Kanal yedi tarafından paylaşıma sunuldu. Türk yapımı Emanet dizisinin yüz yirmi bir bölümünde Yaman Kırımlı gözlerini Seher'den alamayacak. Dilleriniz sussa da kalpleriniz konuşuyor. Dilinizin söyleyemediğini kalpleriniz söylüyor birbirine. Sözleri ise yeni bölümün önemli anlarından biri olacak. Diğer taraftan Zuhal İkbal ile yüzleşecek. Onun Seher'i tebrik etmesini ve planlarına ara vermesini eleştiren Zuhal, Seher ile mutluluklar sana İkbal Hanım, bükemediğim bileği öptün sözlerini söyleyecek. İkbal ise Zuhal'i suçlayacak ve tüm olanların Zuhal'in aptallığı yüzünden başlarına geldiğini dile getirecek. Emanet dizisiyle ilgili en yeni gelişmeler diğer videolarımda da var. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.